3 Çılgın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, bugün sizlerle WWE 2K16'da hikaye moduna başlıyoruz. Hall of Fame'den başlayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Randy Savage, Jake Robertson maçı. Aynen öyle. Aynen öyle. Hemen başlayalım arkadaşlar. Videoyu 3 tur çıkartamıyorum. Birinde fake yedim. Bu Bruce Lee. Birinde fake yedim. Diğerinde de nasıl desem, odaya baskın uğradık. Evet. Snakes Roberts. Aynen, bunu biliyoruz zaten. Geçelim hemen. Oho, süperim. Vur. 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 Evet. Vuruyorum.
Gönüller 1, ölüler 0.
Vuruyorum.
3 olan ödülün sahibi olacak.
Aha.
Final turu.
Üf.
Sema Burçak'a karşı.
Diyor ki ringside et diyor. Ringin dışına at diyor. İnşallah öyle diyordur. Ringside deyince aklıma ilk o geldi valla. İnşallah ringin dışına at diyordur. Öyle mi diyorsun lan? Oğlum vallahi dışarıya böyle mi iniliyordu acaba? Gelsene sen bir gel. Sen gel gel. Aa, ne yaptık? İçeri gir içeri. İçeri gir. İçeri gir içeri. İçeri giremiyorsan bari üzerine atladım. Aa, tamam. <laughs> Evet, şimdi kalkmasını bekliyoruz. Ya da vuralım. Niye kalkmasını bekliyoruz? Vur. Vur. Evet. <laughs> Ahaha, ne oluyor arkadaşlar? Bırak beni. Elini kolunu çek beni diyorum. Elini beni. Allah Allah. Elini kolunu çek diyorum. Bak bak, bana el kol hareketi yapma. Imbaş. Hayır, bana dokunma demedim mi sana ben? Sinekli adam. Bana dokunma sinek. Yılan seni. Seni gidi yılan. Bana dokunma yılan. Yılan, bana dokunma. Aa, bak böyle karşılarım. Oh. Ay, vuramadım. Aa. Aa. Oo, arkadaşlar ne çıktığını gördünüz mü? Böyle bir vurdum şey çıktı. <laughs> Hani boksörlerde vuruyorlar ya, bu diye bir şey çıkıyor. Ondan çıktı. Ama tükürük galiba arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Hiç yani gerçekleştirmeye mi çalıştınız oyunu? SmackDown bence gerçek değil. Ama gerçek olan maçları da vardır. <laughs> Gel, aa, ring dışına adam kendi çıktı. Ben de geliyorum. Bekle bekle ya. Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun lan? Allah'ım yarabbim. Kardeş iner misin aşağı? Ne yapıyorsun orada ya? Ya bizim dere tepede ne işimiz olur ya?
Final turu 3 olan
Tepeye çıkmış orada gözetmen gibi bakıyor. Ne işimiz olur oğlum bizim orada? Burada SmackDown oynuyoruz. Al bakalım. Şöyle ya. Ha şöyle. Bir damage yedi bu arada. İnşallah çekeriz signatürde. Heh. Kalk artık. Oh.
Oho, süper bir şey finisher. Abi finisher mı? Finisher. Aa, finisher top rope'lardaydı. Top rope'lardaydı. Al. Al. Al bakalım. Al bakalım. Arkadaşlar yukarıdaki kuralları dinlemiyorum biliyor musunuz? <laughs> Bu arada ben bu adamı eskiden takip ediyormuşum gibi geldi bana. Çok eskiden böyle yılanlı milanlı falan yapıyordu. Hatta WWE'nin en korkutucu, en korku salan adamlarından birisiydi galiba arkadaşlar. Vuruyor. Sen kime vurdun? Ben de sana vururum. Adam ol. Evet arkadaşlar. Oho. Oho. Tamam. Şimdi ben sana bir tane signature çeksem senin işin biter ha. Gel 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 gel. Al. Oo. Al bakalım. Al bakalım be. Tuf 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 tuf. Bekleyelim. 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 İşini bitirmek için bekleyelim. Kalk. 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 Evet. Hayır. Bu olamaz arkadaşlar. Nasıl? Ya tamam, signature sandım ya. Üf, işte bir şey değilmiş ha. Space W ile güzel pin çekiyormuşuz arkadaşlar. İster miydiniz? Güzel pin böyle tatlı. Üf, efsane bir pin arkadaşlar. Abi Space W pin ne ya? Beni oraya koydun şimdi neye yaradı kardeş? Ben atacağım oraya, tamam mı? Vuracağım bana, neye yarayacak? Ya ben anlamadım şimdi. Sen neye yarayacak sanıyorsun? Seni vallahi gömerim burada. OMG çekerim. Vallahi OMG çekerim. Arkadaşlar yukarı çıkalım mı? Arkadaşlar nasıl? Finish'e gitti. Finish'e gitti. Dur. Dur finish'e gitti dur. İnşallah gitmemiştir. Aha. Çana da finish'e dur. Finisher hadi. Finisher. Al. Arkadaşlar finish'e. Evet. 1, 2, 3. İşte bu maç bu kadar. Yes. Sevinin sevinin. Kollarında da şeyler oynuyor. Benim de oynuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok eski zamanlarda WWE Live zamanlarında. Evet. Oho, bu ne lan? <laughs>
Kimle kazandı ama?
Aynen öyle. Neredesiniz?
Ona bakamayız abi. Gene de bakamayız. Hayır abi, ona bakacaksın sen. Sen ona dur bakalım.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye.